Günaydın Hafize.
Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün bizler de iyiyiz çok şükür. Sabahleyin şimdi üzüm kestik. Eskişehir'e gideceğiz yine ama böyle kudret narlarım vardı. Bir arkadaşım verdi. Geçen yıl benim de olmuştu ama bu sene olmadılar daha. Bunlardan kudret narı yağı yapacağım. Kürü yapacağım. O yüzden size göstermek istedim. Şöyle. Çünkü yapmazsam ben bunları şey olur. Çürüyor. Çok çabuk çürüyor bu. Geçen yıl kaç defa çürüdü. Şöyle şu yeşil şey kırmızı yerlerini alıyoruz. Hiç kırmızı yerini bırakmıyoruz arkadaşlar burada. Hatta şu zarıyla birlikte şöyle. Bu çok güzel çıktı. İyice olgunlaşmış. Şöyle küçük küçük parçalar halinde bunları parçalıyoruz. Yıkadık, kuruladık bunları. Böyle. Faydası arkadaşlar saymakla bitmiyor. Yani o kadar faydalı ki. Özellikle mide rahatsızlıklarına, gastrite, ülsere.
Nasıl bir bitkisi var?
Böyle asma asılıyor. Yani o kadar güzel ki. Sarmaşık gibi. Böyle bunlar da sallanıyor. Geçen yıl hep göstermiştim ama benimki sarmaşık gibi sarılmadı. Yerlerde olmuştu. İnşallah seneye ben de öyle biraz kenara ekeceğim. Ki öyle sarılsın yani bir şeylere.
Getireyim mi bir bez?
Bir tane peçete alırım. Şurada da var aslında.
Ha, şurada var bak.
Şu kırmızı yerine koymayayım. Bunun çekirdeği ayrılacak mı bakalım. İşte bu bunu verdiğinde arkadaş biraz şeydi. Yeşilimsi gibiydi.
Hemen kızardı.
Evet, evde olgunlaştı.
Daha Perşembe günüydü. İşte bugün pazar.
Evet. Ama olgunlaşıyor ya, o diyor ki biz diyor yeşil toplayıp veriyoruz zaten diyor. Çünkü diyor dayanmıyor. Hani birkaç gün yol gidecek İstanbul'a, yani birkaç gün dediğim birkaç günde ancak insanlara ulaşacak satış için. Ne kadar güzel, rengine baksana.
Çok değişik bir şey.
Kabukları bayağı bir kalın.
Çiğ yenir mi bu?
Nasıldır tadı bilmiyorum. Bir baksana tadına.
Ben yemeyeceğim. Hayır.
<laughs>
Bilmediğim şey.
Tadı tuzu yok ya öyle.
Evet.
Acılığı da yok.
Ne yapılıyor bunlar şimdi?
Yağ koyacağım şimdi ben. Bunu normalde herhalde balla yapılanı da varmış ama ben hiç görmedim.
Yağlı ne olacak yani bu? Krem mi olacak bu şey?
Yağla püre haline gelecek bu yağda durunca.
Sonra o yağ ne olacak?
O yağı içeceksin işte tanesiyle beraber.
Allah Allah.
Püre haline getirip cilde de sürüyorlar.
Ben de cilde sürülecek falan zannettim. Evet, Hindistan cevizi gibi. Hindistan cevizi yağı gibi. İyi hadi bakalım.
Bunları böyle şey yapalım, kurusun, çekirdeklerini alırız Halil Bey.
Tam kalsın öyle.
Bunlar burada dursun, kurur zaten.
Tepsi. Evet.
Dur ben şurada ellerimi bir yıkayıvereyim de. Bugün de hava çok güzel değil mi?
Evet. Dışarısı çok güzel. Evet.
Bugün hava çok güzel. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerinde boşluk kalması da iyi oldu. Böyle şey olur, karıştırmaya.
Barış her zamanki gibi yatağında.
Götüreceğimiz eşyalarımız arkadaşlar <laughs> mecburen böyle.
Bunlar da Eskişehir'e gidecek bazı malzemeler var. Nerede? Gölge bir yere mi koyacak?
İşte şey değirmeden şöyle altta kalsın istiyorum ama plastik bir şeyle.
Yok kaldı bence, hiç elleme. Karıştırma, hiç elleme.
Şöyle çok az
Bastırma ya, kaldı hepsi yağın içinde.
yağın içinde kaldı da işte dışa doğru çıkmasın, küflenir. Bir de biz de yokuz ya 2 gün.
2 gün değil ya, bir gün ya.
Bir gün.
Yarın geleceğim, 2 gün değil.
Tamam. Tamam. Oo, çok güzel oldu. Kapatalım ağzını. Güneşe koyun diyorlar bazıları. Bazıları işte gölgede diyor. Bence biz bunu buraya koyalım. Burası arada bir güneş alıyor.
Tamam.
Arada bir böyle şey. Çok güzel oldu bence.
Kapı zeytinyağında eline sağlık.
Ellerimize sağlık. Evet arkadaşlar, bugün böyle kısacacık bunu çektim sadece. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.